Bir otostopta Gölcük'tesin.
Tamamdır abi, öyle yapayım.
Yani şimdi direkt giden olmaz ya oraya.
Bence de direkt, direkt giden çok zor olur ya.
Yani. Neresi?
Elazığlıyım abi.
Öyle.
Elazığ'dan başladım. Böyle geze geze çadırla, otostopla buraya kadar geldik.
Gezicisin yani.
Aynen abi, geziyorum, gez, gezginim.
Nasıl maceralı mı oluyor böyle, sıkıcı mı gezici?
Vallahi maceralı oluyor, gayet keyifli oluyor.
<laughs>
Yani nerede yattığımın, ne yediğimin çok önemi olmuyor yani. Şu an yolda olmak güzel benim için. Bir yere varmaya da çalışmıyorum. Yoldan keyif almaya çalışıyorum.
Yani bir hedefin, ya şuraya varacağım bir hedefin yok yani.
Yok, bodoslama.
<laughs>
Tamamen bodoslama geziyorum.
Anladım.
<laughs>
O da iyi ya. Hani bir
Ama tüm şehirleri gezmek istiyorum yani.
Kayseri, Kayseri'den güzel
Aynen abi. Darende, Kayseri, Erciyes, Develi, Yahyalı, Kapuzbaşı Şelalesi derken işte Niğde'yi bitirdim. Şimdi şey, Nevşehir'e doğru.
yatma kalkma işi, çadır yok.
Çadırda yatıyorum abi, aynen.
Bunu veriyor çadırı.
Aynen öyle. <laughs> Kaplumbağa misali.
<laughs>
İlk kez bir tır durdu ya. Hiç tır.
Ya sıcak yani, normalde kimse kimseyi tanımıyor, tamam, kimse almaz yani ama sıcak.
Evet evet. Doğru vallahi.
İnsan şey oluyor. Arkamda taksiler var, almazlar yani. Ben biliyorum almayacaklar.
Evet abi, aynen öyle.
Sana yardımcı olamıyor. Alacaksan sırtımam getirdim buraya kadar.
Eyvallah abi. Aynen öyle. Sen nereye doğru gidiyorsun abi?
Niğdeliyim, buralıyım.
Evet.
Buradan e, bu süt tanker arkadaş.
Ha.
Buradan süt alacağım çiftlikten.
Aha.
Buradan şuraya dikti var.
Evet.
Oradan iki parça da orada var. Onu alacağım. Niğde'ye gideceğim fabrikaya.
Hmm.
Ben de buralarda geziyorum yani.
İyi yapıyorsun vallahi abi. Şu bayrak şehitlik falan mı var acaba burada?
Şey var bir de şey ya. E, köyün girişi farklı.
Evet. İlk tır otostopumuz başarılı. Abim bana şimdi beni bıraktıktan sonra bana bir de bir Niğde gazozuyla Saklıköy aldı. Ee, onu yiyeceğim, sonra yola devam edeceğim.